Kabanıma çok şey yapmış olsam da Nihayet iki senedir söylemiş olsam oyuncağı. da kendisi almadı. Gittim bastım parayı. <laughs> mutluluğu satın aldım arkadaşlar. Allahım Mutluluk satın ya, aldım. Bu da. kadar mı bağladın Bana mutluluğun resmini Mutluluk çizebilir misiniz? Bunlar. Hayır ama satın alabilirim. Hem de altı taksitli. Neyse efendim kutu açılışına hoş geldiniz. Çok mutluyum. Hemen açalım bakalım. İçkim yok sigaram yok. <laughs> Olsaymış. Bir şeyim var, konsolum var böyle. Bizim de oyun <laughs> şeyimiz var, alışkanlığımız var. Neyse efendim pro. Bakınız kutunun üzerinde de yazıyor. Şey olmasın ha burada da yazıyormuş. Heyecanlıyım biraz. <laughs> Nintendo 64 çocuğu gibi falan yapasın gibi ama neyse e, suyunu çıkartmadığım için yapalım. Ben bir bıçak mı getireyim ya? Küçücük bir şey var ya açılır o. Bant. Benim böyle kutu takıntılarım var. Nasıl itinayla çıkarıyor ya. Tabii ki. Atıyorum bunu. Nereden açılıyor acaba? Çok merak ettim. Buradan böyle açılıyormuş. Oyunun var mı bu konsol için? Onu daha sonra konuşuruz. <laughs> Ne yaptın iyice daha açmadan batırdın. bozdun <laughs> bozdun. <bozdum. gülüyor> ne yapıyorsun <laughs> daha çıkmadı mı? Bir dakika çıkmadı. Niye böyle oldu bu? Bak <laughs> ters çevir kutuyu çıkarmaya çalış. Ya evet. bir dakika dur. Herhalde köpekler mi? <laughs> evet, bir tane polis var ya kapıyı zorluyor sonra bir tane zaptan açıyor ya. Yani. <laughs> Falan. Neyse gel oldu. Dur Mehtap dur dışarıdan müdahale etme. Durun ya. Lan oğlum niye gelmiyorsun? Aa, Nazlı, asıl, ne dur kutuyu bittin ya? Ay tamamdır. Gel dur mehtap bir git ya bir dakika dur. Hı, bu kadar zor olmaması lazımdı. Ya arkadaş kutuyu açamadın ya. Ha? Kutuyu açamama? Hayır yanlardan yanlış tutuyorum o yüzden dolayı böyle. Dur hallettim gitti. Ha işte bu ya. Az önce nasıl muncurdun kutuyu öyle ya? Tek elimle çekmeye çalışıyorum, bir Ya Bir bir şey düştü. Fatura mı bu? Ha garanti belgesi. Tamam neyse. Şöyle dursun. Şu adama bak PlayStation 4'ün kutusunu muncurduğu için karısına bağlı diyecekler şimdi. Halbuki öyle de bir insan değilim ha. Aha evet buradan bir adet daha bir şey çıktı. Nedir bu? Ha, başlangıç kılavuzu yani yapmayın arkadaşlar yani bakalım bunu bu tip şeyler genelde Türkiye'de okunmazlar. yani ya bir de, <laughs> deneme yani, yanılma tamam sen ayrı olarak, bir durum sen tamam 1300 garanti tamam anladık hocam bu ne güvenlik kılavuzu yeni alınmış bazı <laughs> şey kokusu eşya kokusu bunları sadece koklayıp geçiyoruz. <laughs> Amma detaylı yapmışlar ya. Hmm. İşin kötü tarafı. Bir tane daha mı kutu çıktı yoksa? Kutu içinde kutu. Kutu sepşin. Gel evladım. Süper. Bak bunu dikkatli çıkarayım. Şunu şöyle koyalım şimdilik. Herhalde en son bunu çıkartmam lazım. Kutu açılmalar öyle mi oluyor? Ama ben usulüne göre yapmıyorum. Canımın istediği gibi yapıyorum. Şunu böyle çıkaralım. Bunu da böyle çıkaralım. İşte burada. Ters mi açtık lan? Üstü mü böyle? Abi ben bunu hiç fark etmemiştim duyurulduğunda. Vallahi. Hayır bu arkası ya. Ha evet böyle. <laughs> Tersden açmışım. Çünkü hani ne bileyim şu taraflar görünüyor mu acaba? PlayStation 4'ün e, tuşlarının, meşhur o tuşlarının simgesi, üçgen, yuvarlak, çarpı ve kare işareti. Teşekkür ederiz Mehtap Hanım bu yakın çekimden dolayı. Gördüğünüz üzere Mehtap Hanım da adeta <laughs> Avatar filminin devamını çekecek bir yönetmen misali. Oha, bu niye böyle? Ha, iz zannettim. Neymiş? <laughs> şey işaret. Ya bu mi? Ne işareti? Şey eject. Eject. Power. Bu yeni Hah. jenerasyon Tutumatik konsolların, bu yeni jenerasyon konsolların en sevmediğim yanı, tuşa basıyor muyum, basmıyor, ha ha bunu düzeltmişler, bakayım, bakayım bir daha. Lan az önce oluyordu. Aha. Olabilir mi? Aa kırılmış hakikaten. Buna ha, bak, görüyor musun? Buradan gelmiyor aynısı. Bunu götüreyim ya tamire. Allah Allah. Neyse belki de böyledir bilemiyorum. O dokunmatik olabilir. Heh, ha, dur. Çok kötü ya. Neyse bir şey kötülüyormuşuz gibi olacak. Aç açmaz da Beğenmedim. Ne? iki tane USB biraz köşeye doğru dokunmak lazım ama açıkçası pek beğenmedim. Arkada ne var? Korktuğum şeylerden bir tanesi optik ses çıkışı yok falan diyorlardı ama var. Şu oluyor da. Optik ses çıkışı. USB'si zaten HDMI çıkışı. burada modem falan filan. Bunu böyle bırakalım artık. Maalesef biraz o şey tuşları beni uyuz etti. Xbox One öyle bu arada. Xbox One daha beter. Önünden geçiyorsun. Diling, açılıyor. Geçiyorsun. Tling kapanıyor. Falan filan. Neyse efendim. E, şuraya bakalım. Şöyle de bir şeyimiz var. Büyük ihtimalle kontrolcü. Mehtap Hanım artık senden oyun isteyebiliriz en azından değil mi? Yani hediye oyun. Konsolun kendisini almadım ben gittim aldım ya. Mehtap şu oyunu bana hediye al dediğim zaman gidip alırsın herhalde bir 150 liraya. Gerçi Vallahi 150 hiç bitmez herhalde yıllarca süre. E bitmez. Evet bir adet kulaklık. Sebep? Güç kablosu. Sebep mi? Kulaklığı sebep. Ha şeye takıyorsun. Kontrolcüye takıyorsun. Pardon. şeyde de Xbox One Key var. O açıkçası biraz daha bundan başarılı. İyi buluyorum. E, kontrolcünün güç kablosu. Daha doğrusu USB kablosu diyeyim. Güç kablosu demek doğru de olmaz da. Tasarımsı olarak değişikliğe uğramamış. PlayStation 4 kontrolcüsü. Benim bu. Evet, <laughs> Aynısı mı? Aynısı. Tasarımsal bir değişiklik olduğunu zannetmiyorum. Yapısal bir değişiklik de yokmuş gibi geldi bana ama işin şey tarafı ben kullanmadığım için yani tamam ofiste vesaire falan vardı da bölüm sonucularındayken veya eşe dosta gittiğimizde oynuyorduk da çok dikkat etmedim yani uzun süre oynayıp da o şey hissiyat olarak falan fark edebilirsin ancak ama şu anda herhangi bir aa bak aleyküm selam hoş geldin bunu da şöyle köşeye koyalım. Bu nedir? Eştemay kablo. Başka da bir şey yok. Vatana bilgi hayırlı olsun. Kutuluğu açılışımız da bu kadardı arkadaşlar. Şu tuş kısmı belki ben tersten mi? Bir şey söyleyeyim mi? uydurup mu olmuş? Ya. Bak. Bu eject kısmı. Tık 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 ses geliyor. Bozukmak mu? Bildiğim bozuk nasıl? diyorum var ya daha hiç şey yapmadan canım sıktı yalnız ha. Biraz garip ya. Tamam alışılır da. Ya PlayStation 4 de böyleydi bu arada. Sevmediğim yanlarından bir tanesiydi. Garip bir açma kapama sistem vardı. Neyse efendim. Pro'yu aldın sen de tuşuna takılıyorsun diyebilirsiniz. Haklısınız. Hayır haklı değilsiniz. 1700 lirayı ben verdim. Ben haklıyım. Niye böyle bir tuşu var bunun? E, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar videoma geldiğiniz için. Ev yapımı PlayStation 4 kutu açılımından şimdilik bu kadar. Umarım hanım kıllı bacaklarıma fazla olmamıştır da. <gülüyor> <gülüyor> Ve parlayan terliklerime <laughs> fazla zoomlamıştır. E, biz bunu birazdan kapatacağım koyacağım kutusuna. Çünkü oyuncak oyunum yok. Çok yakında PlayStation 4 oyunları ile birlikte tekrar karşınızda olacağım. Evet kapatabiliriz bence. Hoşçakalın.